İlçe kongrelerine devam eden M H P'de Merkez İlçe Teşkilatı bugün seçime gitti. M H P Sakarya Milletvekili Zihni Açba, İl Başkanı Ümit Yılmaz, Ülkü Ocakları Başkanı Fatih Gülaçtı, Kadın Kolları İl ve İlçe Teşkilatlarının katıldığı kongrede Divan Başkanlığını Milletvekili Zihni Açba yaptı. Mevcut Merkez İlçe Başkanı Ömer Albayrak seçime tek liste olarak girdi. Dilek ve Temenniler bölümünde kürsüye gelen Açba, anayasa referandumu sürecinde FETÖ yapılanmasına fırsat veren hükümete M H P'nin nasıl destek verdiğinin konuşulduğunu söyledi, desteğin gerekçelerini açıkladı.
Belki birileri işte o süreçte şöyle olmuştur, böyle olmuştur veya böyle olmamıştır, aslında böyleydi de böyle değildi gibi bir takım kısır çekişmelerini sürdürebilirler. Bu çekişmeler ülkücü camiayı ve milliyetçi hareketi asla ilgilendirmez.
Merkez İlçe Başkanı Ömer Albayrak konuşmasında özellikle Düzce Üniversitesi'nin usulsüz uygulamalar yaptığını söyledi. Bakan Özlü'ye çağrıda bulundu.
Şehir içine şehirler arası terminal yapma başarısını eklemiştir. Belediye yönetimini liyakat, ehliyet düşünmeden akraba ve hısımlarına tahsis etmiş, akraba ve hısımlarından arta kalan kadroları ve belediye şirketlerini de A K P Belediye Meclis üyelerine yetmeyince kadın kolları yöneticilerine maaşa bağlamış, bazı şirket yönetimlerine de başka illerde A K P yöneticiliği yapmış kişilere vermiştir. İçinde bulunduğumuz salonun geçmişi yirmi ile yakındır. En son Sayın Bakan Faruk Özlü'nün bitirin talimatıyla tamamlanabilmiştir. Bürokratlığı döneminde veya şimdi bakan olarak önüne böyle bir ihale onaya gelse nasıl bir tavır sergileyecektir acaba?
M H P İl Başkanı Ümit Yılmaz'ın da gündeminde belediye vardı. Yılmaz da Bakan Özlü'nün büyük yatırımlar yerine küçük işlerle meşgul edildiğini vurguladı.
Adam kayırma ve benzeri birçok ahlaksızlıkları ile ulusal medyanın her gün malzemesi olmuştur. Şehrimizden çıkan Sayın Bakan, icracı bir bakanlığın başında olmasına rağmen iktidar partisinin yöneticileri tarafından ufak tefek işlerle meşgul edildiği için şehrimize büyük yatırımlar getirilmemiştir. Bürokrasi kadrosu, kadrolarının çözmesi gereken işlerle uğraşmıştır. Ülkemizin, ülkemizin ve şehrimizin Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarına ihtiyacı vardır.
Konuşmaların ardından Divan Başkanı Zihni Açba, Ömer Albayrak Başkanlığında seçime tek liste olarak giren ve M H P Merkez İlçe Yönetimine talip olan isimleri tek tek sahneye çağırdı.